Herkese merhaba arkadaşlar. Kiril alfabesiyle okuma yazma öğrendiğimizi düşünerek artık Çerkezce öğrenmeye yönelik olan derslerimize başlıyoruz. İnşallah hayırlı olur. Evet, artık Çerkezce öğrenmeye yönelik dersler, videolar yayınlayacağım. Amacım videolar aracılığıyla sizlere Çerkezce öğretmek değildir. Yani hiçbir dil video izleyerek öğrenilmez zaten. Ancak ben sizlere Çerkezce öğrenmeye çalışan insanlar için bir yol haritası olma amacındayım. Yani kafa karışıklarını önlemek, hangi konudan başlayıp, hangi konuları öğrenerek, hangi sırayla gitmeleri gerektiğini gösteren videolar çekeceğim. Videolarımı izledikçe ne demek istediğim daha iyi anlaşılacaktır. Bu konuda ben kendime güveniyorum arkadaşlar. Benim videolarımı izleyerek, benim videolarımla birlikte Çerkezce öğrenmeye çalışırsanız kafa karışıklıklarınız olmayacaktır. Berrak bir şekilde çalışmalar yaparak Çerkezce öğren öğreneceksiniz. Konularımız dil bilgisi ağırlıklı olacak tabi ister istemez. Ancak böyle fazla akademik bilgilerle sizleri boğmamaya çalışacağım arkadaşlar. Hani bu konuda da çok fazla akademik bilgiye gerek yok zaten ama e, şunu bilmenizi isterim. Ben e, sizlere dil bilgisiyle ilgili konuları verip birkaç örneğini vereceğim. Sonra siz kendiniz bunu e, pratik yapacaksınız. Bunlarla ilgili çalışmalar yapacaksınız. Ama video izleyerek e, bir lisanın, bir dil, dilin öğrenilemeyeceğini zaten biliyorsunuzdur. Yani bütün diller gibi Çerkezce'de iç içe geçmiş konularla e, böyle bir yapıya sahip. Yani sadece Çerkezce değil, lisan dediğimiz şey zaten böyle bir konudur. Dolayısıyla bazı konular ilk başlarda yüzeysel olarak verilecek, ancak zamanı geldiğinde derinlemesine incelenecektir. Mesela şahıs eklerini veriyorum ben ilk başlarda. Çünkü verdiğim örneklerde şahıs eki olduğu için bu nedir diye kafanızın karışmaması için önce kısa bir bilgi veriyorum, tanıtıyorum. Sonrasında ilerleyen derslerde o şahıs ekleriyle ilgili ayrıca ben sadece o konuyu anlatan videolar zaten çekeceğim. Çalışma yöntemi hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Videoları kısa ve tek bir konuyu ele alacak şekilde oluşturuyorum arkadaşlar. Bunun şöyle bir pratik faydası var. Siz ileride hangi konuyla ilgili bir e, video izlemek istiyorsanız, o konuyu merak etmişseniz, bir, hangi konuda bir kafanıza bir soru işareti oluşmuşsa, videoların arasından, başlıklardan o konuyu bulup sadece o videoyu izleyerek sorularınıza cevap bulabilmeniz açısındandır. Bu kısa videoların böyle bir pratik faydası vardır. Üstelik de sizleri sıkmamaya çalışıyorum. Tabii ki istendiğinde videoların durdurulup geri alınması, tekrar izlenmesi gibi bir kolaylığı var. Dolayısıyla ben vereceğim konuyu, anlatmak istediğim konuyu hızlı bir şekilde anlatıp, vereceğim örnekleri hızlı bir şekilde verip videomu sonlandıracağım. Dediğim gibi siz aynı videoyu defalarca izleyebilirsiniz. Zaman zaman Udemy platformu üzerinden ben dokümanlar paylaşacağım. Testler yayınlayacağım. Bunları da yapmanızda fayda var arkadaşlar. Hani e, Bir anlamda ödev gibi düşünebilirsiniz bunları. E, pratiğinizin gelişmesi açısından hani çok fazla ben doküman verecek değilim ama bazı dokümanlar verdiğimde de bunları yapmanızı rica ediyorum.